Merhaba arkadaşlar. Ee, ısrarla e, Kristal Kola şirketinin e, finansal tablolar analiz eğitim çalışmasını e, çok sık isteyen arkadaşlar var. Evet, model şirketimiz Kristal Kola. Hemen şöyle bir bakıyoruz. E, ticari alacaklarda yüzde otuz bir virgül yirmi yedi bir artış, stoklarında da yüzde on altılık bir artış söz konusu. Borçlara bakıyoruz. Kısa vadeli borçlar yüzde yirmi bir nokta yetmiş dört artarken uzun vadeli borçları da yüzde yirmi virgül on bir azalış göstermiş. Öz varlıklarda yüzde iki artmış arkadaşlar. Evet, öz sermayeye bakıyoruz. Ee, öz sermaye karlılığı yüzde iki bir artış e, sağlamış. E, net dönem karı yüzde iki yüz seksen sekiz buçuk bir artış söz konusu. E, kar zarar tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Satışların maliyeti yüzde on dört, yüzde on dört evet bir artış göstermiş. E, faaliyet giderleri yüzde üç virgül üç otuz dört artış göstermiş. Finansman giderleri de yüzde elli birlik bir artış söz konusu. Esas faaliyet karına baktığımızda yüzde iki yüz otuzluk bir artış gerçekleştiğini görüyoruz. Net dönem karına baktığımızda da yüzde dört yüz sekiz buçuk bir artış kaydetmiş. Evet, yıllık bazda devam ediyoruz. Faiz vergi öncesi yani FAVÖK çeyreksel bazda yüzde iki yüz otuz buçuk, yıllık bazda da yüzde on birlik, on bir buçukluk bir artış sağlamış. Son çeyreğe baktığımızda arkadaşlar satışların maliyeti yüzde altı artış göstermiş. Toplam brüt kar yüzde yüz doksan dokuz bir artış gerçekleştirmiş. Esas faaliyet karı yüzde bin yedi yüz bir artış göstermiş arkadaşlar. Evet, net dönem karı da yüzde yüz yetmiş dört buçuk bir artış sağlarken FAVÖK çeyreksel bazda yüzde bin yedi yüz yedi buçuk, yıllık bazda da yüzde dokuz virgül altmış üç artış gerçekleştirmiş. Kristal Kola'nın nakit akım tablosuna bakıyoruz. İşletme faaliyetinden nakit akışı yüzde doksan artarken yatırım faaliyetlerinden nakit akışı yüzde otuz üç virgül yirmi dört azalış göstermiş. Serbest nakit akışı yüzde seksen yedi artarken finansman faaliyetlerinden nakit akışı yüzde yüz on virgül otuz dört azalış gerçekleştirmiş. Net ak-, net nakit değişimi ise yüzde yüz yetmiş beş nispetinde azalmış. Dönem sonu nakitleri de yüzde elli dokuz azalmış arkadaşlar. Evet, e, öz kaynak karlılığı yüzde eksi sıfır altmış yediden yüzde iki nokta sıfır beşe artış sağlamış. E, aktif karlılığı da e, eksi sıfır kırk sekizden yüzde bir nokta kırk yediye bir yükseliş söz konusu. E, operasyonel performansına bakıyoruz arkadaşlar. Brüt kar marjı yüzde elli dört artış, faaliyet kar marjı yüzde yüz yetmiş sekiz artış, FAVÖK marjı çeyrek yüzde yüz yetmiş dokuz artış, e, yıllık bazda da yüzde altı bir azalış, e, efektif vergi oranı yüzde üç yüz kırk sekiz artmış. E, vergi oranı bayağı, vergi borcu bayağı yüksek bu dönem. Net kar marjı yüzde üç yüz altmış artış göstermiş. Operasyonel karların satışlara oranında da yüzde yüz yetmiş sekizlik bir artış sağlamış. Evet. Bu finansallar veriler doğrultusunda hisse son e, işlem gününde cari bir doksan üçten fiyatlan-, fiyatlandırılmış. E, fakat bu finansal veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatı sıfır altmış altı. Yani, e, tablomuz, finansal veriler, e, beklentiler doğrultusunda hissenin ederinin üzerinde işlem gördüğünü bize ikazda bulunuyor arkadaşlar. Ee, hemen rasyolarına bakalım. Cari oranı üç kırk beşten üç sıfır altıya, likidite oranı da iki kırk dokuzdan iki yirmi beşe bir düşüş göstermiş. Alacak devir hızı yirmi iki günden otuz sekiz güne yükselmiş. Stok devir hızı dokuz günden on beş güne, işletme sermayesi devir hızı da kırk günden elli yedi güne yükselmiş. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde yirmi birlik kısmı faaliyetlerden elde edilmekte. Büyüme oranlarına baktığımızda da reel satışlar yüzde otuz bir virgül altmış bir azalış göstermiş. Bir başka eğitim videomuzda tekrar birlikte olmak üzere sağlıcakla kalın.